Gebeliğin başladığı günden itibaren emzirmeye hazırlanan memeler en önemli organlar arasında yer alır. Neredeyse 2-3 beden büyüyecek olan memelerin bakımına özen gösterilmeli ve mutlaka en az günde bir kez doğal bir nemlendirici veya saf zeytinyağıyla masaj yapılmalıdır. Özellikle gebeliğin 7. ayından itibaren meme başından süt benzeri bir sıvı gelmeye başlar. Bu doğum sonrası emzirmenin kolay olacağının habercisi olup endişe verici bir durum değil, tam tersi güzel bir gelişmedir. Gebeliğin 37. haftasından itibaren anne adaylarımız her iki memeye duşla sıcak su tutmak veya sıcak kompresle memeyi sarmak yoluyla memeleri uyarmaya başlayabilirler. Bu manevra süt kanallarının genişlemesine katkı sağlar. Meme başı çökük ya da içeri dönük anne adaylarımız öncelikle kadın doğum uzmanından izin almak kaydıyla meme başına günde 2-3 kez masaj yaparlarsa doğum sonrası meme başı problemleri daha az olacaktır.